Merhaba arkadaşlar, AmacsizGaming T R'de bir videoda beraberiz. Ben Atakan.
Ben de Resul.
Aferin.
Böyle oldu. Evet.
Üste çıkıyorum.
Ben de.
Lay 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 lay.
Kimse yok. Ve chest'i. Uf.
Setim hadi. Resul çabuk.
Neredesin? Seni göremiyorum.
Arkadaşlar hemen.
Hayır. Gördüm seni.
Resul, ben de seni gördüm, yürü.
Kaçıyorum.
Arkandayım, arkanda, yürü.
Kaçıyorum. Hayır kaçıyorum, tamam. Şuradan kaç.
Yürü.
Chest. Hiçbir şey yok.
Hangi tarafa doğru?
Nerede arkamdasın lan?
Aha.
Ben
Ben setim şu an, giymiyorum.
ben de ben de bir tane zincir ayakkabı var.
Bende bir ayakkabı eksik. Gel buradan.
Evet, göğüslük buldum, çakmak buldum.
Buradan çıkıyoruz. Yürü.
Evet, seni takip ediyorum. Evet, seni takip ediyorum. Buraya nasıl çıkacağız? Buraya çıkmayalım mı?
Ha, iki tane kılıç buldum Resul, gel.
Neredesin? Ver.
Arkandayım işte. Al önce şunu al.
Ver. Kafalık.
De.
Teşekkürler. Pantolon var mı pantolon? Çakmak var sende.
Yok. Yürü. Kar karanlıklara doğru gidiyoruz, yürü.
Bu, bu karanlık olduğu için sevmiyorum.
Neredesin?
Arkandayım.
Yürü.
Kalbime bıçak saplanıyor. Beni takip ediyor musun?
Oğlum nasıl seni takip ediyormuş?
Bu ne lan böyle çok hiçbir şey göremiyorum, o yüzden sevmiyorum ben bunu.
Ben gidiyorum.
Brightness açacağım. Brightness nereden şurada?
İşte. Aa, iki tane adam var Resul.
Saldırmayalım. Kaç kaç kaç.
Bunlar bizi alırlar. Ters tarafa doğru kaç.
Alırlar zaten, o yüzden kaç diyorum ya. Gel beni takip et.
Gel. Şu tarafa gel.
Açıyorum ben. Bunu açıyoruz. Kaç kaç.
Bunların tepesine çıkalım bakayım, orada bir şey var mı?
Ha, gidiyorlar mı lan bizi?
Yok.
Çok güzel. Bir dakika olduğun yerde dursana kanka. Dur, brightness açacağım. Dur beni beni koru.
Adam geldi.
Lan lan lan. Öleceğim. Kaç.
Adam arkanda, vallahi arkanda. Demin şaka yapmışım ama arkanda.
Kaçıyorum. Allah belanı versin.
Resul geliyor.
Kaç. Kaç lan. Kurtuldum.
Resul biraz uzaklaş, arkandayım, saldıracağız.
Saldır hadi adama.
Bekle. Sal biraz bekle, yaklaşayım size. Bekle.
Saldıralım mı? U dönüş yapayım mı?
Sakın ölme. Daha uzaktayım, sakın.
U dönüş yapayım mı?
Yap.
Hadi bismillah. Allah. Bismillah saldırı bana.
Dal.
Bismillah. Oğlum yardım et.
Arkandayım.
Lan. Öleceğim.
Resul. Resul girsene. Adam geliyor, kaç Resul.
Aldık mı abi? Adam geliyor, kaç.
Neredesin?
Ben uzaktayım, sen öleceksin, yapacak bir şey yok.
Orospu çocuğu öldürdü beni, sikeceğim. Ya benim şansıma sokayım ben ya.
Ben şu an güzelim.
He?
Şu an güzelim.
Ben yanlışlıkla odadan çıktım ya.
Benim crafting table bulmam lazım.
Iron kılıç mı yapacağım?
Evet.
Tamam ben, ben takılıyorum öyle kendi kendime.
Crafting table nerede var şimdi? Ama yerde itemları var. Bakayım bana lazım olan hiçbir şey yok.
Yanlışlıkla lobi yazdım, çıktım oyundan.
Yanlışlıkla web yazmayı nasıl becerdin?
Bir anda sen de öldün sandım, ben de yazdım öyle.
Ben direkt kaçtım, baktım sen öleceksin.
Ben de kaçtım da beni takip etti orada.
O adamı tek başıma öldürdüm biliyorsun değil mi?
Ben de vurdum lan.
Ben nerede vurdun lan?
Yaktırmadım orada.
Kan neredeydi?
Nereye vurdum? Yürü git. Senin olduğun odanın ismi ne?
Odanın ismi.
Evet.
Odanın ismi Muhittin.
İsmi değil işte yani. Ne işte. O da kaç?
O da kaç? Heh. Ee, iki bin iki yüz elli dört.
iki bin iki yüz.
elli dört.
Nasıl gireceğim o odaya ben?
Hiç bilmiyorum. Ha, crafting table.
Hadi oğlum seni bekliyorum ben ya. Öl boşver, bir şey olmaz.
Yürü git lan, demir kılıcım var sana yükselttim. Öl diyor.
Oho ben odaya nasıl gireceğim? E slash slash lobby lobby değil slash slash ne olabilir? Ne yazayım?
Gir internete. Yaz orada.
iki bin iki yüz elli dört değil mi? Oda ne demek oda?
O da bakayım. Hiç bilmiyorum.
Bekle. Telefondan bakacağım.
Bakayım. Son on kişi, ben uzaklardayım, bir gitme çakalıyım.
Çeviri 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 bulmam lazım.
Ya bu ne böyle ya?
İnşallah ölürsün ya. Hep ben ölüyorum ama şeyim.
Salaksın.
Sen salaksın, adam beni takip etti.
A adamı adamı ben öldürüyorum. Bu salak ölüyor sonra.
Bak, birinci adamı kesti. Sonra sen itemları topladın. Sağ tarafa doğru sen kaçtın. Sol tarafa doğru ben kaçtım.
Ben, ben itemları topladım. Baktım hemen adam geliyor. Ben tam ters tarafa doğru koştum. Benim peşimden gel dedim. Baktım sen gittin öbür tarafa.
Benim peşini bir anda görmedim. Adam geldiğini görünce direkt ben sağ, sola doğru kaçtım. Sonra adam beni takip etti.
sekiz kişi kaldı bu arada.
Oha.
Ben şu an kazanabilirim. Aa, iki kişi team.
Ya sıçtılar bana.
Gördüm mü uzaklaşıyorum. Onlar beni görmüş mü? Hala gö görmediler. Ha, gittiler. Onlar kapış kapışıyor mu lan yoksa yok kapışmıyor.
Beşer öl.
Lan ne öyleyim öyle deyip duruyor bu da ya.
Öl Beşer, ben siz oynayamazsın sen. Çık.
Oynarım oynarım. Çok güzel oynarım ben sana.
Oynayamazsın evet.
Aa, benim yedi kişi kaldı. altı kişi. üç kişi daha ölürse deathmatch.
O da ne demekmiş hemen bakıyorum. O da.
Rum değil mi oğlum?
Odur. Odur.
Ne? Ne?
Odur demekmiş. Ee, odur. iki bin iki yüz elli dört. Hep diyor. Bulunamadı komut. Room'muş room. Room. Room.
Ben sana Rum dedim.
E, room. iki bin iki yüz elli dört. Girmiyor oğlum. Hayatta böyle bir komut yok diyor.
Vay be, ben çok güzel yerlere geldim ha. Oğlum baksana.
Öldün mü lan?
Yok daha ölmedim. altı kişi var.
Öldün mü?
Hayır.
Yaşama boşver öl ya. Canım sıkıldı benim burada.
Ya yürü git. Canla başlarım sana.
Oğlum öl. Boşver bir şey olmaz.
Aa, beş kişi.
Öf ya başlayacağım oyuna. Bir de iki bin iki yüz elli dört yok ki. Ben de gireyim bari oyun oynayayım. Canım sıkıldı.
Sana bu elindeki fenerden baksana.
Hunger Games oynayayım ben. Ne?
Elinde mavi bir şey var ya.
Oradan yok yok ben oyuna girdim boşver.
Gir. Ben video çıkartmam şimdi.
Sen oyundan çıkınca sen oyundan çıkınca ben de çıkarım yani.
Son dört kişi.
Oo, o zaman oyuna girsem ya bir şey olmaz. O zaman gaming var mı orada ya? Burada da Lehama var lan.
Ya yürü git.
Wow, Leham. Tamam le. Desin ne olur? Lehama falan yok. Lehama olsa on numara olur lan. Lehama bu server'a girmiyor ki, şeye giriyor. Bu şey Amerika şeyi ya. Onlar e, şeye giriyor. Avrupa. E U M C S G ile giriyor onlar. Onlarınki başka.
Yes.
Gel orada oynayalım. Oradakiler daha iyi. Sen de ilk hep orada oynuyor. Orada hep kaybediyor. Ya da başa burada oynamaya devam et. Bilmiyorum.
Aa, son dört kişi. Beş.
Öldüm mü lan daha?
Aa, son üç kişi.
Ah tamam yeter. Ben de tam oyuna gireceğim.
Gitme. Son girme, bitecek şimdi.
Tamam çıkıyorum. Global. Hadi inşallah alırsın ve video çıkar.
İnşallah.
Tabii alamayacağız.
<coughs> Oyunu illa kazanmam mı gerekiyor video atmak için?
İşte sağlık. İlk bölümde kazanmayı düşünüyorum.
Kazanmayı düşünüyorsun.
Yes, düşünüyorum.
Kazanamayacağım için video çıkmayacak. Çıkar ama ikimiz olursak anca çıkar. İkimiz deathmatch'e kalırsak çıkar işte o zaman.
Şu an mesela ikimiz kalsaydık.
Evet alırdık.
Aynen. Sen ölürdün yine, ben alırdım.
Yani ne fark ediyor? Kaç saniye var deathmatch'e?
on üç.
Onu hadi Atakan alırsın. Alamayacağım. Hiç ümitlenme.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, iki, bir.
Altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Başladı.
Evet hadi Atakan alırsın.
Başladı, ne olur. Adam set çıktı ya. Oha, ikimiz kaldık.
Hadi Atakan.
Adama stop dedim.
Hop, niye stop? Durmaz ki.
Yerde şey var.
Adam durmaz ki.
Adam kaçıyor lan.
Dın. Dı dı dın dın. Emre.
Valla. Adam vuruyorum ben sabahtan beri.
Sen bana vuramazsın diye.
Mesela alabilirim şu an ha.
Ha?
Alabilirim valla.
Hadi Atakan.
Aldım. Kazandım. Oley, kazandım.
G G.
Kazandım oley.
Video çıktı diyorsun.
<laughs> Oley be. En sonunda kazandım valla. Adam ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Adama stop dedim. Benim üstüme doğru koştu. Ama bak şey lakta kalmış. Yerde şeyler var. Ee, itemlar var. Diamond kılıç falan. Adam onları alıp dizmeye çalışırken ben birkaç kere vurdum kafasına. Adam yamuldu orada. Sonra kaçmaya başladı.
Ha.
Vurdukça öldü. Neyse ben bildiriyorum. Evet arkadaşlar.
Ben bir tane daha çekip hadi.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu çıkarmayı başardık.
E gördüm duvar. Dur dur kapatma videoyu.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere değil.
Kapatma. Kapattın mı?
Kapatmadım.
Evet ben bu benim. Bu benim. Evet meşhur.
Ya aferin, hadi sabah sana görürler. Sabah görürler.
Hadi kapat. Kapat.
Görüşürüz.
Kapattın mı?